Merhabalar, hoş geldiniz. Vallahi ne anlatayım şimdi bilemiyorum yani. Yosunun bu kadar faydasından sonra yüzünüzü ne güldürür? Hiç bilmiyorum. <laughs> Ama biraz duygusaldan gireceğim ben de. Benim için çok önemli Emek sahnesinde olmak. Emekle çok Emek sinemasıyla anılarım var. Ben Beyoğlu'nda doğdum, büyüdüm. Bildiğiniz bu İstiklal Caddesi'nin bir paralel sokağında, Yeşilçam'da. Çocukluğum yani sinemanın, tiyatronun, pavyonun içinde geçti. Ekmek almaya diye çıkıp pavyona gidiyordum. Yani yok o kadar değil de bakkala diye çıkıp sinemaya gittiğim çok oldu yani. Sürekli de böyle Emek sinemasına giderdik. İlk filmime Emek sinemasında gittim. Sonra böyle günler günleri kovaladı, yıllar geçti falan. Babamla gene böyle Emek sinemasındayız bir gün. Film izliyoruz, festival filmi. Dedim ki ya ben dedim burada evlensem ne kadar güzel olur bir gün. Kapalı gişe bir nikah yapsam. Fena olmaz mı dedim. Aradan zaman geçtikten sonra gerçekten Emek sinemasında evlendim. Evet, kapalı gişe oldu hakikaten de. <laughs> Bayağı insan geldi. Sahipleri babamın dostlarıydı, aile dostlarımızdı. Sağ olsunlar kapılarını açtılar. Ve bir hayalimi gerçekleştirmiş oldum aslında bugünkü gibi. Tabii bu anlattığım şeyler üzerinden yıllar geçti. Bir sürü şey değişti hayatımda. Yani babam sizlere ömür mesela. Eski Beyoğlu sizlere ömür. Evliliğim sizlere. <laughs> Teşekkür ederim. İşte mizahı bu yüzden seviyorum. Hayattaki bütün trajedilerden size gülünecek bir şey veriyor. Yani bir şey buluyorsunuz, tutunacak bir dal buluyorsunuz. Aslında mizah umudu besleyen en önemli besin diyebiliriz. Bence öyle. Neyse, konumu bu seneki TEDx Reset'in de başlığına bağladıktan sonra şakalarıma geçebilirim artık diye düşünüyorum. <laughs> Öncelikle tanışalım biraz tabii. Ben Lady Malumat. Bu sahne adım. Gerçek adım Tuğba, Tuğba Ulu, yumuşak G'siz Tuğba. Ben aslında reklamcıydım. Uzun yıllar reklamcılık yaptım Türkiye'nin en büyük ajanslarında. Sonra 4 yıl önce bıraktım, komedyen oldum. Neden bıraktın diye soracaksınız muhtemelen. Canım fakirlik çekti. Dedim nerede daha, dedim daha az para kazanabilirim? Malum memur çocuğuyum ben, bünye kaldırmıyor reklamcılık zenginliğini. Dedim nerede daha az para kazanabilirim? Komedyenlik. Tamam dedim, başladım. Şimdi de böyle komedi club'larda yarı yaşında insanlarla sahneye çıkıyorum. Yarı yaşında insanlar Z kuşağı oluyor. Ben Y kuşağıyım. Var mı aramızda Z kuşağı? Harika, çok var. Bizi çok karşılaştırıyorlar Z kuşağı ile Y kuşağını. Diyorlar ki yani Z kuşağı çok özgür ruhlu. İşte ben de katılıyorum bu arada, gerçekten öyle. Daha zeki, işte seçiciler falan. Biz ırgat gibi çalıştık yıllarca yani. Ama Z kuşağının bizi alt edemeyeceği bir nokta var. Biz seküler ailelerin Kur'an kursuna giden çocuklarıydık abi. Biz her masada varız yani.
Öbür dünya masasında da varız yani. Ben de mesela şöyleyim, yani ben agnostik miyim, ateist miyim, yani bir enerji var ama tam bilemiyorum falan. Hop bir musibet olduğu anda patlatırım duayı. Hem de öyle subhaneke falan değil yani, Ayetel Kürsü'den girerim. Yukarıdakini de etkilerim yani, Allah'ı da etkilerim. Hatta o tarafta hamileliğini yapabiliriz yani Z kuşağının. Gel biraz bu tarafa falan diye. Biz öyle bir nesliz çünkü. Ya bizim Y kuşağı şöyle bir kuşak. Ya bizde her şeyden 25 gram var. Çünkü buna mecburduk. Biz abi 80 darbesinden sonra dünyaya geldik. Yani o zamanın tortularını üzerimizde taşıdık. Ayakta kalmak zorundaydık. Survive etmek zorundaydık. Z kuşağı ne gördü abi? 15 Temmuz'u gördü. 15 Temmuz da şöyle bir şey bak. Yani bir maniniz yoksa bu akşam gelecektik hani iktidara. Hani uygunsanız yani falan gibi bir şeydi. Neyse bitti gitti kurtulduk. Bir daha da yaşamamayı umuyorum. Ama yani 80 darbesi ne? Öh yani. Bir de ben ilk mahsulüm. Tabii darbe oluyor, 81'de ben dünyaya geliyorum. Merhaba diye. Efil efil esen yele merhaba diye çıkmışım yani. Bana diyorlar ki Zülfü Livaneli'yi niye çok seviyorsun? Çünkü onunla büyüdüm. Yani o gazla büyüdüm. Yani bütün çocukluğum Zülfü Livaneli ile geçti. Okula başladım, ilkokula. Çişim geldi, tuvalete gideceğim. Kalktım. Gidiyorum. Öğretmen dedi ki hop nereye? Dedim işeyeceğim yani. Tuvalete gitmek için izin alman gerekiyor dedi. Hey özgürlük dedim yani. Abi Y kuşağı işemek için izin almaz. Bak yaşamak için alır ama. Biz yaşamak için izin aldık. Bir de öyle de güzel bir güzel insanlarız yani. Aman işte özgürlüğümden vazgeçmeyeyim, kendimi gerçekleştirmekten vazgeçmeyeyim ama kimseyi de kırmayayım falan diyen bir kuşaktık yani. O yüzden 40 yaşına doğru sahneye çıkabildim. Anca ikna ettim aileyi ama çıktım. O yüzden umut her zaman var. <laughs> Bunu size Y kuşağının bir mensubu olarak ilk ağızdan söylüyorum. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Bugün burada olmak çok önemliydi, çok heyecanlıydı benim için. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.